Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu güzel renklerimle bir model yapacağım. Daha önce bu modelimi yapmıştım. Böyle biraz da kamera önünde sizin için yapayım. Yazmam Reyhan. Çok güzel, rengi hiç bulmaz, gitmez, bozulmaz. Birazcık kalın. İnsanın saçı altında görünmez. Çok güzel. Reyhan güzel bir marka. Reyhan da Cenk de ikisinden şaşmayın. Şimdi bu pırpırları yaptım. Sıra bu kök yeşiline geldi. Bunu yapacağım. Arkadaşlar 9 tane zürafa yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4. Dördüncü zürafaya batıracağım, geri döneceğim. Kök yeşilini yapacağım. Bu kök yeşili. Bunu zürafa. Arkadaşlar 3 sıra yapacağım. 2 sıra oldu. Başa döndüm. Aşağı ineyim. En alt zürafaya batırayım. Oldu. Kök yeşili oldu arkadaşlar. Şimdi zürafa yapacağım 5 tane. 1, 2, 3 4 5. Beşinci de 3 tane pırpır. Bunun gibi, bunlar gibi 3 tane bu ara gibi, ara yolu. 3 tane, 3 kere 3 pırpır, 3 pırpır, 3 pırpır yapacağım. Bitti o bir tane. Şimdi yine 5 tane zürafa. 4 5 oldu. Bir pırpır. Arkadaşlar, krem ipimi takayım geleyim. Arkadaşlar, bu zürafaya batırdım. Şimdi gülümü yapacağım. Birazcık fazla bırakacağım. Gülün yeri iki katlı olsun diye. Şimdi bir tane boş yapacağım. İkincisine pırpır. Bir pırpır. 2 3 pırpır. 4 5. Arkadaşlar 5 pırpır oldu. Şimdi başa geçeyim. Bir pırpır yapayım.
Zürafa. Yine başa geçeyim. Bir pırpır daha yapayım. Zürafa yine. Başa geçtim. Bir pırpır daha yapayım. Yine zürafa. Bu bir de bitene kadar böyle olacak. Aynı işlem. Zürafa, bir pırpır. Geri dön, bir pırpır. Çok kolay, çok güzel. Bitti arkadaşlar. Şimdi pembe rengimi takayım, ipimi buraya geri döneyim. Pembe ipimi taktım yine arkadaşlar. Şimdi orada bir tane daha öyle yaprak yapacağım. Sonra birleştireceğim. 6 pırpır yapacağım. 6 pırpır yapacağım arkadaşlar. Yanında aynı yuvada. Gördüğünüz gibi aynı yuvada 2 pırpır yaptım. 3 4 5 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi başa geçeyim yine. Pırpır hiçbir yere koymuyorum. Sonra koyacağım arkadaşlar. Düz yapacağım bunu. Badem gibi çıkacak. Bir zürafa, iki zürafa, üç zürafa, 4 zürafa. Geri başa geldim. Zürafa. Bunu böyle tamamlayayım, geri döneyim. Arkadaşlar tamam oldu. Şimdi böyle hafif böyle üstte alacağım. Buraya takacağım. Bu bittiği yere. Bu yuvaya takacağım pırpırın altına. Az bir şey ip burada kalacak. Bir boş yapacağım. Böyle kenara doğru çekeceğim. Yine bir pırpır o ipte. İpin içinde bir pırpır daha bu yuvaya, bir pırpır daha, bir pırpır daha. 5 tane pırpır oluyor herhalde. 5, 6. Yani çok bol bırakmayın, normal. 5 tane yaptım. Şimdi buraya en alta, bunun bittiği yere, baştaki o yuvaya takıyorum. Yine ondan da bir pırpır. İlk başta yapmadım, taktım.
Bir pırpır daha. Onun bir altına boş yap, düğüm at, bir pırpır aynı yere. Onun bir altına bir pırpır aynı yere, bir boş, bir de içinde aynı pırpır. Bak boş attım, aynı yere pırpır. Bitti arkadaşlar. Bu ara yolların küçük küçük pırpırlar atacağım ortaya. Onları da ipini takayım geleyim. Bu pırpırı yapayım. Küçük bir pırpır başına. En ortadakine taktım. Böyle en ortadakine taktım. Küçücük bir pırpır yapacağım. Bu ara yolda. Buraya geçiş yaptım. Bir pırpır daha. Bunu keseyim. Bir de krem pırpır koyayım. Bunu da keseyim. Keseyim, geri geleyim. Arkadaşlar kestim. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Bence çok güzel oldu.